Beynimizin sadece %10'unu mu kullanıyoruz? Eğer böyleyse geriye kalan %90'ı ne işe yarıyor? Bu yaygın yanılgı 1907 yılında bir reklam kampanyasıyla ortaya çıktı. Bir kitabın satışlarını artırmak için kullanılan bu ifade bilimsel bir temeli olmamasına rağmen hızla popüler oldu. Beynin %10'unu kullanmak demek yaklaşık 77 milyar nöronu israf etmek demek. Araştırmalar sonucunda beynin %100'ünün kullanıldığı, her bölümün aktif ve işlevsel olduğu, ancak her bölgenin her an eş zamanlı kullanılamadığı ortaya çıktı. Yani beynin tamamı kullanılabiliyor. Elbette beyninin olması herkesin bunu kullanabileceği anlamına gelmiyor. Bilim %100 olarak ifade etse de bazı insanlar için hala bu %10'u geçebilmiş değil.